Çıkın dışarı. Hadi, hadi çıkın, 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 çıkın.
Sam! Nuh peygamberin dürüst evladı. Sesimi duyduğunu biliyorum. O halde Yüce Allah'ın Kadir adıyla sana söylüyorum. Şimdi mezardan çık. Ey Allah'ın kulu!
Labbeyk ya Ruhullah.
Bize söyle. Söyle. Sen kimsin?
Ben Allah'ın kulu, can veren Allah'ın kuluyum. Nuh'un oğlu Sam benim adım. Büyük fırtınadan geride kalan on üç oğlundan biri. Ben Nuh'un oğlu Sam.
Ey Sam! Sen beni tanıyor musun?
Evet. Sen İsa'sın. Bakire Meryem'in oğlu İsa'sın sen. Seni tanımamak mümkün mü Yüce İsa? Sen İsrail'e gelerek bizi onurlandıran Allah'ın kutsal peygamberisin.
İsa'm, ilahi ilham, senin ölümünde saç ve sakalının siyah olduğunu söyledi bana. Şimdi onları beyaz görüyorum.
Herhalde dediğin gibidir. Ama şimdi sen bana seslenince zannettim ki kıyamet günüdür. O büyük günün korkusundan gördüğün gibi saç ve sakalım beyazladı. O büyük günün korkusundan ne hale geldim. Bana bir yol göster ey Allah'ın elçisi.
Yüce Allah'ın sana biraz daha hayat vermesini ister misin?
Hayır ya Ruhullah. Dünyada yaşayan herkes er geç ölümü tadacaktır. Bundan kaçış yoktur. Yüce Allah'a yemin ederim ki ilk kez ölürken çektiğim acıyı iyi hatırlıyorum. O tarif edilemez bir şeydi. Ben tekrar aynı acıyı çekmeye dayanamam. Buna bir daha dayanamam. Güzel ve uzun bir uykuya dalmıştım. Ta ki sen benim adımı söyleyene kadar. Ey Allah'ın gönderdiği güzel insan! Lütfen tekrar bu insanların kirli hayatlarıyla kirlenmeden ve tekrar ölüm acısını çekmeden yine, yine yüce Allah'ımın yanına dönmek istiyorum. Beni bundan mahrum etme.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun İsa'm. Şimdi bize söyleyeceğin başka bir şey var mı?
Ey insanlar! Bu adam Meryem'in oğlu İsa'dır. O kesin olarak Allah'ın ruhu ve Allah'ın sözüdür. Onun söylediği her şeyi iyi dinleyin ve size öğrettiklerine gönülden itaat edin. Ve böylece bağışlanın. Söyleyecek başka bir şeyim yok ya Ruhullah.
Ey Allah'ım! Kullarının temennisini yerine getirdiğin için sana şükürler olsun. Düşündüğümüz ve yaptığımız her şeyi duyan ve bilen sensin. Şimdi senden ey yüce güç rica ediyorum. Bu Nuh'un evladını acı çekmeden geldiği yere tekrar gönder. Amin.
Amin.